Altın mı? Dolar mı? Yatırım kararı sadece kazanç değil, güvenlik, istikrar ve risk yönetimiyle ilgilidir. Bugün hem altının hem de doların son 10 yıldaki performansına, avantajlarına ve risklerine birlikte bakacağız. Kararı siz vereceksiniz. Altın, binlerce yıldır insanlığın en çok güvendiği değer saklama aracıdır. Savaşlar, krizler, enflasyon. Altın bu dönemlerin tamamında gücünü korumuştur. Fiziksel olarak tutulabilir, merkez bankaları tarafından rezerv olarak saklanır. 2008 krizinde ve 2020 pandemi döneminde altına olan talep rekor seviyelere ulaşmıştır. Çünkü belirsizlik dönemlerinde insanlar güvenli liman arar. Ve bu limanın adı genellikle altındır. Şimdi rakamlara bakalım. 2013'te bir ons altın yaklaşık 1200 dolardı. Bugün 3200 dolar civarında. Yani %166'nın üzerinde artış. 2013'te 1 dolar 1.80 Türk lirasıydı. Bugün 39 Türk lirası seviyesinde. Yani %2000'in üzerinde bir yükseliş. Ancak burada kritik bir detay var, bu kazançların büyük kısmı Türk lirasının değer kaybından kaynaklanıyor. Bu yüzden yatırım yapılırken sadece kazanç değil, kur riski ve enflasyon da hesaba katılmalı. FED, Avrupa Merkez Bankası ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Hepsinin faiz kararları, piyasada altın ve doların yönünü belirliyor. Özellikle Fed'in faiz artırımları doları güçlendirirken, TCMB kararları TL'nin dolar karşısındaki değerini doğrudan etkiliyor. Ayrıca, birçok ülke Merkez Bankası rezervlerini altın olarak tutmaya devam ediyor. Altın, enflasyona karşı güçlüdür. Ancak getirisi faizsizdir. Dolar ise yüksek likidite sağlar. Ama Merkez Bankası kararlarına aşırı duyarlıdır. Kısa vadede doların oynaklığı yüksek kazanç veya ciddi zarar anlamına gelebilir. Altın ise daha stabil ilerler, uzun vadede değer koruma açısından güvenlidir. Uzmanlar, yatırımın sadece tek bir araca bağlı olmaması gerektiğini savunur. Altın, dolar, euro, hisse senedi. Bir yatırım portföyü çeşitlendirildiğinde risk daha dengeli hale gelir. Sepet yatırım modeli, özellikle belirsizliğin yüksek olduğu dönemlerde daha güvenli bir stratejidir. 2020